Başkası yok senin gibi, hayat gibi, rüzgar gibi. Başkası yok her şeyimi böylesine saran. Bak hala var derinlerde, hala saklı gözlerinde. Dokunursa kalbine bil aşktır bizi yakan. Yollar, zamanlar hep sana koşan. Varsın olsun kötülükler dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi tutunuyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi.
Daha önce buraya gelmiş miydiniz?
Ben daha önce hiç gelmedim.
Ay Pelin kesin gelmiştir. Macit'in en sevdiği yer ya.
İmkansız. Burası Macit için hep çok özel bir yer oldu. İnci teyze yıllardır Macit'in çiftlikte kimseyi görmek istemediğini söyler. Yani burası Macit'in kalesi. Sanırım biz de senin sayende buradayız Neriman.
Yok canım, ne demek. Sen ve Özgür Macit'in eski dostlarısınız.
Konu nedir acaba?
Neriman'a uzun zamandır tanışıyor olmamıza rağmen daha önce burayı hiç görmediğimi söylüyordu.
Doğru. Bu ve bütün kapılar sadece aşka. Yani Neriman'a açıldı.
Dostum ya. Sana bakarken acaba böyle imrensem mi yoksa korkup kaçsam mı bilemiyorum ha.
Bence kaç. Kaç canını kurtarsan.
Ya ben bunu niye hep yapıyorum? Duygu, bekler misin?
Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Seni seviyorum güzel gözlüm.
Koşan varsın olsun kötülükler dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi tutuluyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi.
Tövbe bismillah. Efendim Pelin Hanım.
Neriman nerede Şahika? Sakın bana yalan söylemeye kalkma.
Aa, ay estağfurullah Pelin Hanım, ne haddime. Neriman evde değil, dışarıda.
Nerede?
Macit Bey'le birlikteler.
Nereye gittiklerini biliyor musun?
Hı hı. Biliyorum. Çiftlik evine gittiler.
Macit. Macit.
Pelin?
Hadi kalk, kahvaltı hazır. Çok bekletme beni.
Biliyor musun, ben burayı çok seviyorum. Sen bana burada evlenme teklif ettin.
Evet. Ama şirketin borcunu bir an önce ödeyip sana kavuşmak için burayı neredeyse satıyordum Neriman. Düşün. Sensizlik o kadar başım olmuştu.
Macit. Sen buraya hiç daha önceki sevgililerinden birini getirdin mi?
Hayır. Sadece sen. Burada sadece senin ve benim nefesim var.
Çok merak ediyorum Özgür. Daha önce hiç mangal ateşi yaktın mı?
Benim ateşte sorunum hiçbir zaman olmadı Duygu Hanım.
Ya benim bir şey aklıma takıldı. Düşünüyorum düşünüyorum bir türlü emin olamıyorum. Siz nesiniz?
Nasıl nesiniz?
Aşık mısınız birbirinize işte, nesiniz?
Hadi anlat.
Ben niye anlatıyorum canım? Sen anlat. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Nasıl yok ya?
Var mı? Ya bu duruma hiçbir zaman açıklık getirmedin.
Yani açıklık getirmemiş olabilirim ama yani hissettirdim.
Yetmez.
Yetmez evet.
Yani bize yetiyor ama.
Yok canım, bunu itiraf etme problemi var, söylemeyecek.
Bence de. Kendi de bilmiyor henüz bence.